Nereye gidiyoruz oğlum?
Kay.
Kay. Başka?
Salıncak.
Başka?
Salıncak.
Ama salıncakla kay pis olmuş, yağmur yağmış. Suya taş atmaya gidelim mi?
Taş, suya gideyim.
Kime bay bay yapıyor?
Abi yapıyorum.
Yapıyor.
Aa, şunu bak.
Ha, baktım.
Bak, şunu bak aşağı.
Şimdi ne taraftan gidelim?
Ha, şuradan.
Şuradan, tamam.
Oradan gitmek yok.
Tamam, oradan gitmek yok.
Oradan.
Tamam, oradan. Sen yolu tarif et, tamam mı?
Hı. Şuradan bak, gidiyor, oradan gidiyor.
Nereden?
Tren.
Tren mi gidiyor oradan? Biz nereden gidelim?
Oradan gidiyor, gidiyor.
Tamam, biz o zaman buradan gidelim.
Oradan gidiyor.
Ama yolu sen tarif et, tamam mı?
Tamam.
Suya çok taş atacak mısın? Güzel.
Atacağım.
Ne kadar atacaksın?
Araba alacağız.
Hangi arabayı alacağız?
Araba alacağız.
Araba almayacağız.
Orası almıyor.
Almıyoruz, arabamız var.
Arabamız var mı?
Hayır. Şimdi nereden gidelim oğlum?
Şuradan.
Şuradan.
Bak şuradan.
Tamam, şuradan. Sen yolları öğrendin mi hep?
Bu. Polis arabası nerede?
Polis arabası yok burada.
Orada araba polis oradan gidiyor.
Aha, oradan gidiyor mu? Ben görmedim.
Demiyor. Ama şurada araba.
Aha, orada da araba var, evet.
Ama orada bisiklet.
Aha, bisiklet mi var orada?
Orada bisiklet.
Tamam. Başka ne var orada?
Araba geldi.
Geldi mi? Tamam. Yeşil, yeşil yandı, gidelim mi?
Yeşil ama yeşil.
Yeşil, gidelim mi?
Şurada taş.
Kırmızı, yine duracağız.
Kırmızı deli duracağız mı?
Duracağız, evet. Yeşil yanınca söyle bana, tamam mı?
Ama orada kırmızı.
Ha, evet, orada kamyon geliyor.
Orada karbon gidiyor mu?
Gidiyor.
Bak, karbon iç.
Aha, kamyon.
Karbon.
Ha, yeşil yandı mı?
Yeşil yandı.
Gidelim mi?
Gidelim.
Çok araba var ya.
Araba. Aa.
Bak oradan otobüs.
Evet, onlar otobüs.
Onlar otobüs mü?
Onlar otobüs.
Baba.
Efendim oğlum.
Bu duruyor araba.
Hı?
Araba duruyor.
Evet. Nerede duruyor araba?
Ay, o araba duruyor.
Aha, araba duruyor mu? Tamam.
Araba duruyor.
Aa, yine kırmızı yandı ya. Yine duracağız.
Seni duracağız mı?
Evet. Aa, polis arabası gidiyor.
Polis arabası gidiyor mu?
Gördün mü sen?
Gördüm.
Nereye gitti?
O gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Kemerin takılı mı?
Ama
Bak, kemerin hep takılı olması lazım. Değil mi?
araba hiç yok.
Yok, araba arkada yok.
O gitti bak araba orada.
Evet. Biz unuttuk. Aldık bak. Sen hiç hatırlatmıyorsun bana kırmızılarını.
Ama o da kırmızı.
E niye söylemiyorsun? Önceden söyleyeceğim.
Oh. Ama bir şey de burada.
Bisiklet olsa sen kırmızı lamba yanınca da söylemen lazım.
Ama burada.
Lafı çevirme.
Bak o da burada. Ah, araba şuna bak.
Ya seninle ne anlaşmıştık biz? Kırmızı yanınca söyleyecektin.
Hı.
Yeşil yanınca söyle bana.
Bak o da şişi.
Yeşil değil o, kırmızı.
O kırmızı mı?
Evet.
Bak o mavi.
Nerede mavi hani?
O mavi.
Maviyi boş ver, sen lambaya bak.
Ah. Aha araba.
Yeşil yandı mı? İyi bak.
Bak.
Hiç bakmıyorsun bak. Anlaşamıyoruz seninle böyle.
Aa araba. Şuna. Bak duruyor.
Yok.
Bak o gidiyor.
Evet, o gidiyor. Biz de gidiyoruz.
Bu o duruyor. Bak o duruyor.
Biz de gidiyoruz oğlum.
Aa. Bak oradan gidiyor.
Buradan gidiyor mu?
Oradan gidiyor.
Biz de buradan gidiyoruz.
Hı. Gidiyor. Ah gidiyor.
Hı. Çok araba var bak.
Araba basma.
Evet ya. Dönüşte yol kalabalık oğlum. Nasıl geleceğiz?
Şuna bak gidiyor.
Evet, gidiyor.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Oradan.
Oradan mı?
Oradan.
Tamam. Orada ne var?
Orada su.
Su mu var? Wow, çok su var.
Bak gemi.
Gemi de var, evet.
Gemi.
<laughs>
Bak polis arabası.
Nerede polis arabası? Sen hep polis arabası görüyorsun, ben niye görmüyorum? Beni mi kandırıyorsun sen? Ben suya taş atacağım.
Oradan at.
Sen atmayacaksın.
Ben atacağım.
Hayır, sen atmayacaksın, ben atacağım.
Ben atacağım.
Sen atamazsın, ben atacağım.
Ben atacağım.
Ben orada top da oynayacağım.
Top oynayacağım.
Sen oynamayacaksın, ben oynayacağım.
Ben oynayacağım.
Hayır, ben oynayacağım top.
Yok, oynayacağım.
Hayır, ben oynayacağım.
Yok, oynayacağım.
Hayır, sen oynayamazsın, ben oynayacağım.
<laughs>
Kim oynayacak top?
Ben oynayacağım.
Ben oynayacağım.
Sen çiçek topa.
Efendim?
Kay.
Kay yok, kay hepsi yağmur yağmış, ıslanmış.
Kaymış mı? Sen şuraya
Kay yok, salıncak yok. Tamam mı?
Tamam.
Top oynama var. Suya taş atma var. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. Sonra ne var?
Bisiklet.
Bisiklet. Sonra ne var?
Tren.
Tren. Sonra ne var?
Tren. Orada gidiyor.
Orada gidiyor mu? Tamam, tren orada gitsin.
Ama polis arabası.
Oğlum, o polis arabası değil. O reklam arabası.
O reklam mı?
Aha, reklam arabası. Ben pommes de alacağım.
Ben de.
Sen almayacaksın. Sana yok pommes.
O zaman şuraya taş atacak.
Ha? Suya taş atacağız.
Ha, taş şuraya atacak.
Ben atacağım. Suya taş ben atacağım, sen değil. Sen atamazsın. Nereye gidiyoruz, nereye? Sen yola bak.
Ama şuradan.
Şuradan. Buraya mı park edeceğiz?
Araba. Aa, şuradan.
Şuradan, tamam, oradan gidiyor.
Bak, orada balık.
Burada balık da var, evet.
Balık.
Ama balıklara sen bakmayacaksın.
Ben balık.
Sen bakmayacaksın balıklara, ben bakacağım.
Ben bakacağım.
Hayır, sen bakmayacaksın.
Yok, bakacağım.
Hayır, bakmayacaksın sen balıklara.
<laughs> Bak geldik.
Geldik. Çüz, ben gidiyorum, sen kal arabada. Sen arabada otur. Biraz su iç, dur.
Ma.
Birazcık su iç. Daha ağlarken sesin daha güzel çıkar.
Baba dedim mi?
Tamam, ben indireceğim seni.
Ineceğim.
Wow. Bitti mi? Geldik mi?
Geldik.
Tamam. Gel. Ama sen kollarını çıkarmışsın kemerden. Olmuyor böyle ama. Üçkağıtçılık yok.